O kalpli notlarımı aldın ya, sırf yayında beni linçletmek için, sırf kurduğun 2-3 tane metin yazdığın için, cümle yazdığın için, aklında ezberlediğin cümleler için. Sen gittin benim o yazdığım kalpli notları yanında tuttun ya. O notlara yazıklar olsun. Senin sana sevgili diyen şu an insana yazıklar olsun ki eski sevgilisinin ona hediye ettiği notları sırf yayında sosyal medyada para kazanmak için kullandığın o notlar var ya, yazıklar olsun o notları yazdığım güne, yazıklar olsun o notları yazdığım seni düşündüğüm günlere, yazıklar olsun senin için kullandığım ilaçlara, yazıklar olsun ki seni unutamayan beynime, tamam mı o zaman? O zaman seni unutamayan beynime yazıklar olsun. Eskiden sevgi konusu ağzından geçmezdi, aşk diyemezdin. Şimdi kalkıp bana diyorsun ki yok ben daha çok sevdim, ben daha çok bilmem ne yaptım. Eskiden sevgi konusu ağzından geçmezdi, aşk diyemezdin. Şimdi kalkıp bana diyorsun ki yok ben daha çok sevdim, ben daha çok bilmem ne yaptım. Keşke sen daha çok sevseymişsin de ben kimseyi senin için karşıma almasaymışım. Kimseye boynum bükük gitmeseymişim yani. Ben senin için herkesi karşıma almıştım.
Aileni de aldın. Sonra geldik.
Ben ailemi karşıma aldım.
Oradan Antalya'ya gittik. Ablana kalacak yer yoktu.
Ya kalkıp bana seni seviyor demeyin. Seven insan kalkıp tweetlerde, eskiden konuş tweetlerde şimdi yok her gün her saniye yardırıyor. Helal olsun. Açıp beni şu an 2 kişi 3 kişi dinlemiyorsa adım cellat değil. Benim parayla